Yıllar yıllar önce karşılaştığım, beni çok etkileyen bu oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum. bin sekiz yüz kırk dört yılına gidiyoruz. Alexander Hoffmann, Alexander Petrov. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, İtalyan açılışı. İspanyol açılışına göre daha agresif bir açılış, çünkü bu fil daha şimdiden rakibin şah kanadına güzel bir baskı uyguluyor. Fil C beş. Petrov da rakibinin yaptığı gibi şah filini oldukça etkili olabileceği bir çaprazdan geliştirmiş oldu. Fakat filin C beşten çıkması rakibe bazı olanaklar sunabilir. Mesela özellikle de o yılların popüler devam yolu olan B dört Evans Gambit ya da oyunda görecek olduğumuz C üç D dört sürüşünün tempoyla gelmesi gibi. Hoffmann'ın tercihi günümüze daha yakın olan C üç olmuş. Elbette kendisinin planı biraz sonra D dört karesine merkeze ikinci piyonunu getirerek merkezde bir üstünlük elde etmek. Ayrıca vezir kanadından alan kazanan B dört fikirleri de var. Arkadaşlar şunu unutmayın ki henüz at C üç karesinden geliştirilmediği için C üç yapılabiliyor. Bu önemli bir avantaj. Bir de Petrov'un pozisyonuna bakarsak at C altı karesinde olduğundan dolayı rakibinin yaptığı gibi hızlı bir şekilde C altı D beş merkez planını oynayamayacak. Peki, Hoffmann niyetini açıkça belli etti. O halde rakibimizi merkezde rahat bırakmamamız gerekiyor. At F altı. Önemli bir soru sorarak E dört piyonun hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar burada günümüzde en fazla tercih edilen ana devam yolu daha pozisyonel ve daha sakin D üç. Şimdilik E dört piyonunu koruyarak. Fakat bu sizi yanıltmasın, yani tamamen D dört fikrinden vazgeçildiği anlamına gelmez. Daha sonra E dört piyonunu herhangi bir taşıyla korumakla birlikte, yani şartlar daha olgunlaştığında D dört fikirleri gündeme gelebilir. Tekrar oyuna dönecek olursak, at F altıya karşı Hoffmann'ın tercihi direkt D dört sürüşü olmuş. Yani sanki bunun o kadar da kolay yapılamaması gerekiyordu, değil mi? Aslında öyle. Çünkü Petrov da henüz gelişimde öyle mükemmel bir ilerleme kaydedebilmiş değil. Ayrıca şahı da merkezde. Bu sebeple oyunun merkezin açılması kendisi açısından da tehlikeli olabilir. Pekala, bakalım.
Şimdi E alır D dört. Burada oyunda yapılan hamleye gelmeden önce tabii ki C alır D dörtte oynanılabilirdi. Bu mükemmel gözüküyor. İdeal merkezimizi oluşturduk. Üstüne bunu bir de fili isteyerek tempoyla yapıyoruz. Fakat burada şöyle önemli bir detay var ki fil B dört şah temposu. Eğer bu olmasaydı evet, rakibimiz çok üstün bir pozisyonda kalabilirdi. Fakat fil B dört ile birlikte daha sonra E dört piyonunun devam, e, feda edildiği devam yolları da var. Fakat buradaki önemli nokta şu ki rakibimizin artık merkezdeki gücüne saygı göstererek biz de D beş yapmaya, yani rakibin merkezden daha fazla ilerlemesini engellemeye çalışabiliriz. E alır D dörde karşı Hoffmann'ın tercihi E beş olmuş. Rakip atı isteyerek ve sizin de gördüğünüz gibi bu atın öyle gidebileceği rahat, konforlu, güvenli kareleri yok. İşte bu göz önüne alındığında günümüz teorisi bizlere D beş oyna diyor. Karşı atak ile. Çünkü bu fili isteyerek gelir. Fakat oyunda Petrov at E dört tercihinde bulunmuş. Evet, at çok güzel bir merkezi karede fakat piyon D beşte olmadığı için bu at şu an desteksiz kaldı. Biraz yalnız kalmış oldu. Ve bu, bunu gören Hoffmann hemen fil D beş ile rakip atı istemiş. Ve bu atın gidebileceği hiçbir yer yok. Evet, aklımıza belki F beş gibi bir seçenek gelebilir. Fakat unutmayalım ki henüz kısa rok atmadık. Yapılan bu F beş sürüşü G sekiz A iki çaprazını ciddi ölçüde zayıflattı ve hiçbir zaman kısa rok atmaya fırsat bulamayabiliriz. Bu iyi bir tercih değil. Bu sebeple fil D beşe belki de burada pratik anlamda tek seçenek olan at alır F iki at fedasını oynuyor Petrov. Peki, çok fazla bir tercih yok, alınmak zorunda. Şah alır F iki ve şimdi D alır C üç açarak şah. Burası oyunun en kritik noktalarından bir tanesi. Oyunda yapılan hamleye gelmeden önce aklımıza ilk olarak şah E iki gelebilir ki tabii ki oynanılabilirdi. Fakat şah E ikinin şöyle bir problemi var. Belki hızlı bir atak, hızlı bir kazanç